Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. A B D Başkanı Donald Trump, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile ilişkilerini güçlendirirken, Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenskiy'ye yönelik sert eleştirilerde bulundu. Trump, Zelenskiy'yi "diktatör" olmakla suçlayarak, onun Rusya-Ukrayna savaşını sona erdirmek için yeterli çaba göstermediğini iddia etti. Fox News Radyo'ya verdiği bir röportajda, Trump, Rusya-Ukrayna savaşının sona ermesi için Suudi Arabistan'da başlayan müzakerelerin devam edeceğini ve eninde sonunda Rusya ile bir anlaşmaya varılacağını belirtti. Ancak, bu müzakerelere Zelenskiy'nin neden davet edilmediği sorulduğunda, Trump, Hazine Bakanı Scott Bessent'in Kiev'de yaptığı görüşmenin "boşa harcanmış bir zaman" olduğunu ve bu durumdan pişmanlık duyduğunu ifade etti. Trump, "Zelenskiy'nin bu müzakerelere katılmasının çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Putin anlaşma yapmak zorunda değil, isterse tüm Ukrayna'yı ele geçirebilir. Zelenskiy'nin elinde hiçbir koz yok," dedi. Ayrıca, Zelenskiy'nin savaşı durdurmak için üç yıldır hiçbir şey yapmadığını savunarak, savaşın başlamasının Rusya'nın suçu olmadığını iddia etti. Trump, "Ne zaman, bu Rusya'nın suçu değil, desem, medya tarafından eleştiriliyorum. Ancak, Biden ve Zelenski birçok yanlış adım attı ve sonunda daha güçlü bir tarafın saldırısına uğradılar. Putin anlaşma yapmak zorunda değil, isterse tüm ülkeyi alabilir. Zelenskiy'nin hiçbir kozu yok. Bu durumdan gerçekten bıktım ve sabrım tükendi," şeklinde konuştu. Trump'ın bu açıklamaları, uluslararası ilişkilerdeki dengeleri ve Rusya-Ukrayna savaşının geleceğini nasıl gördüğüne dair tartışmaları yeniden alevlendirdi. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.